Eskiden Simon Balyan'ın evi olarak kullanılan bina bugün The House Hotel Ortaköy'e ev sahipliği yapıyor. Terasından ise İstanbul'un en bilinen ve en çok fotoğraflanan manzaralarından biri görünüyor. 1850'li yıllarda Osmanlı Devleti çöküş içindeyken dünyaya bunun tam aksini göstermek istemiş. Bu amaçla da başkentini görkemli eserlerle donatmaya başlamış. Devlet hazinesi daha akıllıca harcanmalıydı diyenlerin aksine yöneticileri Osmanlı'nın bir dünya imparatorluğu olduğunu ispat etmek için bu yolu seçmiş. İşte bu anlayışın en büyüleyici eserlerinden biriyle karşı karşıyayız. Şimdi de bu şahesere yakından bir bakalım. Halk arasında Ortaköy Camii olarak bilinen bu eser, banisinin adı nedeniyle Büyük Mecidiye Camii olarak adlandırılmış. Küçüğü nerede diye merak ediyorsanız o da Çırağan Sarayı'nın arkasında, Yıldız Parkı'nın girişinde bulunuyor. Nigogos Balyan tarafından Sultan Abdülmecit için 1853 ile 1855 yıllarında inşa edilmiş. Nigogos Ağa'nın Dolmabahçe Camii'nin de yapımında görevli olduğunu hatırlatınca bu iki eser arasındaki benzerliği açıklamak kolaylaşıyor. Boğaziçi manzarasına hakim bir konuma yerleştirilen bu zarif cami barok üslubunda yapılmış. İnce, uzun, bir o kadar da zarif iki minaresi var. Tek şerefeli bu minareler 19. yüzyıl sonunda meydana gelen depremde hasar görmüşler ve petekleriyle külahları yeniden yapılmış. Gövdeden şerefeye geçişte kullanılan yaprak motifleri varakla boyanmış. 19. ve 20. yüzyıllardaki deprem ile yangınlardan etkilenen cami çok sayıda onarım geçirmiş. 1960'lı yıllarda denize doğru kaydığı tespit edilince kazıklar ve beton enjeksiyonu ile desteklenmiş. Yakın zamanda ciddi bir restorasyon daha geçiren caminin cepheleri temizlendi, gerekli onarımları yapıldı ve kalem işleri elden geçirildi. Tüm bunlar yapılırken eski tekniğe sadık kalınması mutlu sona ulaşılmasına neden oldu.
Bazı Seladin yani sultanlar için yapılan camilerde olduğu gibi bu camide de Hünkâr Kasrı var. Hünkâr Kasrı'na iki yandan yükselen merdivenlerle çıkıyorsunuz. Hünkârın mekana deniz yoluyla ulaşabilmesi için bir seçeneği daha varmış. Camiden farklı olarak bu bölümde daha sade bir yapı bekliyor ziyaretçileri. Caminin ana kapısına bir saraya girer gibi merdivenlerden çıkarak ulaşıyorsunuz. Geniş ve yüksek pencereleri sayesinde Boğaz'daki ışığın tüm renklerini içine alabilen eser, taş oymacılık sanatının inanılmaz incelikteki örneklerini barındırıyor. Büyük Mecidiye Camii akşamları bir ışık demeti içinde daha da ilahileşiyor. Boğaz'ın görüntüsüyle uyum içinde olan eserin kubbesi, sütunlarının arasından görünen bulutların tasvir edildiği kalem işleriyle süslenmiş. Caminin süslemeleriyle ilgili ilginç bir detay da madalyonların içine yazılan Allah, Muhammed, dört halife ve peygamberin torunları Hasan ve Hüseyin'in isimlerinin bizzat Sultan Abdülmecit tarafından hat sanatıyla yazılmış olması. Minberin üzerine asılan kelime-i tevhid de gene sultana ait. Mihrap mozaik ve mermerden oluşuyor. Ancak binada uygulanan neobarok üslubun dışında nişi ampir tarzda yapılmış. Mukarnaslarla süslenen yaşmağı ve tacı arasında Kur'an'dan bir ayet yazılı. Minberin yapımında ise somaki mermer kullanılmış. Hem geometrik desenleri hem de barok tarza ait motifleri bir arada görebilirsiniz. Her ikisi de özenli işçilikleriyle günümüz sanatkarlarına parmak ısırtıyorlar.
Ortaköy Camii'nin yanında Esma Sultan Yalısı bulunuyor. Yalı Sarkis Balyan tarafından yapılmış. Önce okul, sonra da tütün deposu olmuş. 1975'teki yangında harabeye dönmeden önce de güzelim bina şaka gibi ama kömür deposu olarak kullanılmış. İçine çelik ve cam giydirme yapılan eser günümüzde toplantı ve etkinlikler için kullanılıyor. Üçü de üçer katlı olan yalılar neredeyse yeniden yapım aşamasından geçtikten sonra asıllarına uygun görüntülerine kavuşmuşlar. İçleri yapıldıkları zamanın süsleme tarzları ve mobilya özellikleri dikkate alınarak dekore edilmiş. Mobilya, perde ve yastıklar gibi detaylarda kullanılan tefrişat malzemeleri Osmanlı motiflerinden esinlenerek özel olarak dokunmuş. Balkonlar ömürleri uzatan bir manzara eşliğinde doyumsuz sohbetler için tasarlanmış. Yalılar, Serpil ve Yalçın Ayaslı'ya ait muhteşem bir tablo koleksiyonuna sahip. Nuri İyem, İbrahim Çallı, Hoca Ali Rıza, Şeker Ahmet Paşa, Osman Hamdi Bey, Hikmet Onat, Fikret Mualla ve Halil Paşa gibi sanatçıların eserlerini duvarlarda görüyorsunuz.
Yalılardan biri İstanbul'a sayısız eser armağan eden Balyan ailesinin bir üyesine, Sarkis Balyan'a ait. 1860'lı yıllarda Sultan Abdülaziz, Beylerbeyi Sarayı'ndaki çalışmaları nedeniyle Sarkis Balyan'ı ödüllendirmek istemiş ve şu an yalının bulunduğu araziyi ona bağışlamış. Belli ki mimar da gurur duymuş eseriyle. Bunun için de yalının en üst katını, tam karşıdaki Beylerbeyi Sarayı'nı çerçeve gibi içine alacak şekilde yapmış. Sarkis Balyan'ın yalısının yakınında eskiden Gazi Osman Paşa Ortaokulu olan Fehime Sultan Yalısı bulunuyor. 1901 yılında Sultan 5. Murat'ın kızı olan Fehime Sultan'a hediye olarak yaptırılmış. Hemen yanındaki Hatice Sultan Yalısı ise ablası Hatice Sultan'a verilmiş. Bu yalı uzun yıllar yetimhane ve ilkokul olarak kullanılmış. Bir otel olarak restore edilen iki bina Boğaz'ın zarif yapıları arasında yer alıyor. Aklınızda olsun, Hatice Sultan aynı zamanda ünlü yazar Kenize Murad'ın da anneannesi. Ortaköy'de dolaşıp sokak tezgahlarında satılan renkli objelere bakmaktan keyif alabilirsiniz. El yapımı takılar, ilginç çantalar, şapkalar ve ikinci el kitaplarda dahil olmak üzere aradığınız birçok şeyi burada bulmak mümkün.
Ortaköy deyince ilk akla gelen şeylerden bir tanesi tabii ki kumpir. Ayhan merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
4 sene oldu yaklaşık.
Peki günde kaç tane kumpir satıyorsun?
Günde 200-250 o aralık.
Hafta sonları da aynı rakam mı?
Hafta sonu geçiyor 600-700.
600-700'ü buluyorsunuz.
Evet, buluyor.
Peki bir kumpirin olmazsa olmazları nelerdir?
Olmazsa olmazı Rus salatası, mısır, yeşil zeytin, turşu, siyah zeytin, soslardan da haydari, yoğurtlu havuç.
Tamam.
Bunlar olması gerekiyor.
Çok güzel. Peki Ayhan bana bir kumpir yapar mısın?
Tabii ki yaparız memnuniyetle. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ayhan yaktın beni ya. Ben bunu yersem kim bilir kaç kalori alırım.
Afiyet olsun. Bizim kumpir diyetlik zaten siz. <laughs> Afiyet olsun, sağ olun.
Ellerine sağlık. Ortaköy'de ana caddede trafiğin en sıkıştığı noktalardan birinde Mimar Sinan'ın eseri olan bir hamam var. Binanın Hüsrev Kethuda tarafından 1570'li yıllarda yapıldığı sanılıyor. Hamamın karşı çaprazındaki Ayios Fokas Rum Ortodoks Kilisesi'nin tarihi aslında Bizans dönemine kadar uzanıyor. Bugün gördüğümüz kilise ise 1856 yılında yapılmış olup adı eskiden semtin de adıymış. Gene ana caddede, kiliseden biraz ileride Etz Ahayim yani Hayat Ağacı adını taşıyan sinagogu göreceksiniz. Sinagogun yapımı Bizans dönemine kadar gitmekle birlikte şu andaki bina çeşitli yangınlardan sonra yenilenmiş.